Hepinize merhaba arkadaşlar. Panini Futbol Kartları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA üç yüz altmış beş iki bin yirmi üçten dört paket açacağız. Evet, paketin fiyatı yirmi T L bu arada. E, Mega başlangıç paketi iki yüz elli lira. Ve, e, çoklu paketler yüz yirmi beş olması lazım. Team Box'ta iki yüz elli lira. Yani çok fazla arttı fiyatları. Neyse, videomuza geçelim hemen. Evet, şöyle arkasını göstereyim hemen şöyle. X R'ı bulabilir miyiz bilmiyorum. Invincible ve Momentum olması lazım X R'da. Rare zaten Top Master. Evet, Power kartlar var. Fans Gold, Rare ve X R Club'da Teammate olarak geçiyor. Evet, ilk paketimizden başlayalım. Sert paket. Şöyle açayım. Evet. Şu paket içi boş. Kartın tasarımları çok renkli. Ben yani pek beğenmedim. dört tane mi özel var burada şimdi, anlamadım. Neyse, geçelim. Ee, Federico Valverde, Real Madrid. Evet, ışığı biraz daha şöyle öne çekeyim. Hı. Kylian Mbappe, Paris Saint-Germain. Serge Gnabry, Bayern Münih ve evet, iki özel varmış. Klaus, Marsilya. Evet, Magician, Berghuis. Yani özeller de iyi değil. Beni en çok sevdiğim serilerden FIFA üç yüz altmış beşte iki bin on altı ve iki bin on yedi yani. Evet, bunlar biraz daha kötü olmuş. Line Up, Ajax. Şöyle koyalım. İkinci paketimize geçelim. Evet, gene dört kart böyle. Danilo, Juventus. Bu takımı bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız güzel olur. Zirako. Evet, Kaptan Busquets. Bu takımı da görmüştüm ama ismini bilmiyorum. Pereira. Ve fans favorite Marco Verratti Paris'ten. Ve kulüp logo Kulüp Brugge'dan. Evet. Üçüncü pakete geçelim. Yine bir Eleven var. Erling Haaland Manchester City'den. Leao Milan'dan. Evet, bir kalecimiz Neuer Bayern Münih'ten. E, Kulüp Brugge'dan Onyedika. Yanlış okumadım herhalde. Ve Rising Star hmm, kim bu? Antonio Nusa. Yani güzelmiş. Koyalım şuraya. Ve line-up'ımız, e, bu takımın adını unuttum. F H var. Evet, tamamdır. Line-up. E, son paketimize geçtik. Açalım hemen.
Bunlara da ilgi gelirse Team Box, mega başlangıç paket, çoklu paket gibi açılımları yaparım. Ee, Brahim Diaz, e, Inacio, Skriniar, Joao Felix ve Magician Alexander Arnold. Şöyle koyalım ve Juventus lineup. Evet, kartlar yani pek hoşuma gitmedi ama güzel kartlar da var aralarında. Yani momentum eklenmesi güzel olmuş ya seriye. Ee, renkli kartlar yani fazla hoşuma gitmedi. Sade daha güzel duruyor. Evet, kartları tekrardan göstereyim şöyle. Evet. Yani bu senenin e, Top Master kartlarında da böyle hep yeni nesil var yani hemen hemen. Ronaldo, Messi'ler yok. Evet, bu teammate'leri hızlıca geçelim. Koleksiyonuna başlamam gibi öylesine alıp açarım. En fazla öyle yaparım yani. Evet. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.